Yani en az 276 oy aranacaktır. Bildiğiniz üzere 3. oylamada salt çoğunluk sağlanamazsa bu oylamada en çok oy alan iki aday için 4. oylama yapılacak ve 4. oylamada en fazla oy alan aday başkan seçilmiş olacaktır. Meclis başkanlığı için adayların isimlerini seçim çevrelerinin alfabetik sırasına göre mühürlü oy pusulasında yer aldığı şekliyle yeniden okutuyorum.
Sayın Deniz Baykal, Antalya Milletvekili, Sayın Ekmelettin Mehmet İhsanoğlu, İstanbul Milletvekili, Sayın Dengir Mir Mehmet Fırat, Mersin Milletvekili, Sayın İsmet Yılmaz, Sivas Milletvekili.
Sayın milletvekilleri, Anayasanın 94. maddesinin 4. fıkrası uyarınca başkan seçimi gizli oyla yapılacaktır. Gizli oylamanın ne şekilde yapılacağını arz ediyorum. Komisyon ve hükümet sıralarında yer alan katip üyelerden hükümet arasındaki sırasındaki katip üyeler Adana'dan başlayarak Denizli'ye kadar, Denizli dahil ve Diyarbakır'dan başlayarak İstanbul'a kadar, İstanbul dahil, hükümet sırasındaki katip üyeler ise İzmir'den başlayarak Mardin'e kadar, Mardin dahil ve Mersin'den başlayarak Zonguldak'a kadar, Zonguldak dahil, adı okunan milletvekiline mühürlü oy pusulası ile zarfı verecek ve milletvekilinin adını defterden işaretleyeceklerdir.